Abi çok özür diliyorum ya.
Yavaş olmuş.
Abi bir anda konsantrem dağıldı ya. Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yine Barış abiye soruyoruz videolarıyla karşınızdayız. Evet Barış abi.
Ben kopya çekiyorum.
<laughs> Sen
Muğla'dan sormuş biri.
Evet. Ee, ekran camı e, fiyatı ne kadar demiş.
Ekran camı.
Ekran camı değişimi fiyatı ne kadar diye sormuş.
Evet. Şimdi cep telefonlarında şöyle oluyor. Mesela WhatsApp'tan yazıyorlar. Bir de telefonla konuşuyoruz, işte sohbet ediyoruz.
Evet.
Ondan sonra bazen sohbetler çok uzun sürebiliyor.
Hı hı. Evet.
<laughs> Ondan sonra Siirtliyim diyenden Siirt çam fıstığı talep ediyoruz.
<laughs>
Ondan sonra Kars'tan arayandan e, gravyer peyniri talep ediyoruz. <laughs> Öyle oluyor. Telefon cam fiyatı ne kadar diye soru geliyor. Şimdi diyoruz ki iç ekran mı kırıldı, dış ekran mı kırıldı?
Evet.
Aslında dış ekran diye bir şey yok. Dış cam var.
Evet.
Ama halk dilinde işte arıyor. E, dün akşam aradım, e, bir şey yoktu.
Evet.
Bir baktım sabah dış ekranım kırılmış diyor. Diyorum hanımefendi sakin ya da beyefendi sakin.
Evet.
Ondan sonra ekranda görüntü var mı yok mu?
Evet.
Eğer ekranda görüntü varsa, sadece üstteki camla çatlaksa cam değişimi yapılabiliyor. Ama hangi modellerde? Sadece iPhone ve Samsung'da.
Evet.
Yani şu anda cam değişimi aslında birçok modelde yapılıyor dünyada. Çin'de falan izliyorum ben, görüyorum.
Hı hı.
Huawei işte ne bileyim çok enteresan Asus, Lenovo gibi cihazların bile camı ve kalıbı olduğu için cam değişimi yapılabiliyor.
Evet.
Ama Türkiye'de sadece Apple'da ve Samsung'da cam değişimi yapılıyor.
Hı hı.
Sorumuza gelelim. Ee, telefonun ekranı cam fiyatı ne kadar, doğru mu? Cam değişimi ne kadar diye sorulmuş.
Evet.
E, modele göre değişiyor. Yani iPhone beşin fiyatı, cam, cam fiyatı ile işte iPhone on bir Pro Max'in ön cam fiyatı tabii ki farklı.
Evet. Evet.
Hani arabam var, satıyorum. <laughs> Kaça alırsın da aynı soru.
<laughs> Aynen.
Ama şey yaparız, aşağı link bırakalım.
Evet.
Ondan sonra telefon camı fiyatları, işte ekran camı değişimi linki diye bırakalım.
Evet.
Oradan bakabilirsiniz. E, cam değişimi yapılıyor. Tavsiye de ediyorum. Mesela birçok kişi diyor ki arıyor. Ya işte birkaç yere sordum. Cam değişim iyi değilmiş. Hemen bozuluyormuş. Hemen kırılıyormuş diyor. Bu tamamen e, hani uydurma diyorum.
Evet.
Çünkü öyle bir şey yok.
Hı hı.
Çoğu yer maalesef cam değişimi yapamadığı için, işte elinde gerekli teknisyen, ekipman olmadığı için cam değişimi yapamıyor.
Evet. Evet.
Diyor ki hanımefendi diyor işte cam kırık olsa da ben bunun ekranını değiştireceğim. Eski ekranı alacağım ya da çöpe atacağım.
Evet.
Yeni ekran takacağım deyip e, ekran takma peşinde oluyorlar. Bu tamamen yanlış.
Ya bir Ali Cengiz oyunu yapıyorlar orada.
Yani aslında öyle demek istemiyorum. Maalesef böyle, çünkü niye?
Evet.
Mesela diyelim ki bak iPhone on birin telefonu düştü. Tamam mı abi?
Evet.
Düştü, cam kırıldı. Ekran sapasağlam. Normal bir şekilde kullanabiliyorsun.
Evet.
İşte bütün her şeyi sağlıklı kullanıyorsun. Sadece yukarıdan aşağı bir tane cam çatlaması var.
Evet.
Yani görsel olarak gözümüzü rahatsız eden, görsel zevkinizi bozan bir tane cam çatlaması var.
Rahatsız eden. Evet.
Bunda hiçbir mahsur yok. Zaten senin ekranın orijinal kardeşim. Ekranın fiyatı iki bin lira, iki bin iki yüz lira iPhone on bir.
Evet.
Tamam mı? Ondan sonra ya da diyelim ki bin beş yüz lira neyse. E sen bu ekrandan niye vazgeçiyorsun?
Yani.
Ekranın sapasağlam. Orijinal ekranı bize getir. Biz bunun üzerindeki camı sökelim. Yeni cam takalım. Ekranı revize edelim. Yani sen boşuna ekran değiştirme. Sadece ekranın üzerindeki camı değiştir.
Evet.
Mevcut güzel ekranı, pahalı ekranı, canlı renklerde kullanabildiğin ekranı revize ettir, tamir ettir.
Evet. Yani bu şeye benzemiyor mu?
Birincisi
Cam kırıldı diye perdeyi de değiştiriyor.
yani aynen. Yani arabanın atıyorum işte hani belki ilgisi ve komik olacak ama e, yani camı kırıldı, yeni araba alacağım.
Arkasındaki. Evet.
Öyle bir şey yok.
Evet.
Öyle bir şey yok yani. Telefonun camını, telefonu getir, camını sökelim, yeni cam takalım, cam değişimi yapalım, ekranı kullanmaya devam et. Artılarını söylüyorum.
Hı hı.
Uzatmış olabilirim, kusura bakmayın ama gerçekten cam değişimi çok önemli. Bunu insanlara anlatmaya çalışıyoruz.
Evet.
Bilen biliyor zaten. Diyor ki ben kesinlikle ekran değiştirmem diyor. Çünkü ekranım sağlam diyor, cam istiyorum diyor.
Evet.
Tamam diyoruz. Bu kişi bilinçli kullanıcı.
Bilinçli bir müşteri.
Hoş geldin. Yani bizim de işimize geliyor çünkü cam değişim kıymetli, önemli bir şey arkadaşlar.
Evet.
Yani ekran değiştirmek bir şey değil. Sök tak on beş dakikada eski ekranı alıyorsun, çöpe atıyorsun. Hatta onu satıyorlar da.
Evet.
Ondan sonra yeni ekran takıyorsun ama yeni ekran yan sanayi mi, A kalite mi?
Evet. O önemli olan.
Orijinalde yan sanayi takan var, orijinalde A kalite takan var. Yani o yüzden gereksiz ve yanlış.
Aynen öyle. Bir riske de girmiş oluyorsun o şekilde.
E tabi. Şimdi orijinal ekran, e, ekranın camı değişiminde şöyle avantajınız var. Birincisi fiyat. Mesela diyelim ki iPhone X'ten örnek vereyim.
Evet.
Şu anda fiyatı X'in ekran değişimi bin üç yüz lirası orijinali.
Evet.
Ondan sonra cam değişimi altı yüz lira. Yarı yarıya kar ediyorsun.
Yani bayağı bir arada fiyat farkı oynuyor.
E tabi canım, bin üç yüz elli liralık kıymetli değerli ekranını altı yüz lira yenilemiş oluyorsun ve hiçbir mahsuru yok.
Evet.
Görüntü kaybı, görüntü kalitesinde bozukluk olamaz.
Aynen öyle.
Niye görüntü kalitesinde bozukluk olamaz? Zaten senin ekranın orijinal.
Ekranı. Aynen öyle.
Görüntüyü veren o üstteki cam parçası, cam katmanı, cam olayı değil, tamamen ekran.
Evet. Evet. Yani tamamıyla ekran değişimi.
Ekranı canlıysa yine canlı, sönükse yine sönük.
Evet.
Yani ekranda...
Yani şöyle bir şey de var abi. Ee, sözünü kesiyorum. Biraz konu dışı da olacak.
Evet.
Şimdi cam değiştirip e, bundan hani garanti istiyorlar mı sizden ya da o şekilde garanti veriyor musunuz?
Şimdi cam değişiminde şöyle garanti var. Ekranın camını söküyoruz. Okayı temizliyoruz. Yeni cam takıyoruz. Ondan sonra veriyoruz sana.
Evet.
Buyur diyoruz, on dakika, on beş dakika istediğin kadar kullan, bir saat kullan.
Evet.
Zaten bir şey yok. Ekranlar Ee, televizyon gibi. Televizyonlar da mesela çok uzun süre çalışır. Bozulmaz. Bulaşık makinesi, çamaşır makinesi değil ama televizyon aldım biliyorsun.
Hı hı. Evet.
Mesela şimdi git e, kırsalda bir eve hala tüplü televizyon kullanan vardır.
Evet.
Niye? Çünkü sağlam, bozulmuyor. Cep telefonu ekranı öyle. Kendinden bozulmaz. Mümkün değil. Yani çok nadiren bozulur.
Yani dış etkenler da aynen.
Aynen. Düşmesi lazım, çarpması lazım. İşte konuşurken yağmur damlasının içine girip enteresan bir şey sızması lazım. Yani balkondan düşer bozulmaz.
Evet.
Sehpadan halıya düşer bozulur.
Evet.
Hiç çizik bile olmasa e, ekran simsiyah olabilir, ekran kırılabilir vesaire. Yani toparlıyorum. Özetle dış etken olmadan, dıştan bir kuvvet, bir etki olmadan ekran kendinden bozulmaz arkadaşlar.
Evet. Aynen öyle. Yani
Zaten öyle olsa düşünsene, aşağıda her gün yirmi beş otuz tane ya da daha fazla ekran değişimi yapıyoruz.
evet.
Kendinden bozulan bir ürün olsa o otuz taneden yüzde biri olsa üç tane.
<laughs> Tabii bu sefer.
Doğru mu?
Evet, aynen öyle.
yüzde bir üç mü yapıyor?
Yani yüzde yüzde <laughs> orada matematik bilgim de ortaya çıktı.
Neyse yüzde onu diyelim. <laughs> yüzde onu gelse. <coughs> Aynen. Matematiğim zayıftı, edebiyat iyiydi, şey yazabiliyordum.
Evet.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
O derse girmemişti.
Yani yüzde onu gelse abi üç tane.
Evet.
üç, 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 ayda doksan tane ekran geri gelir. Ondan sonra burada bağırış çağırış olur, karmaşa olur.
Aynen öyle.
En son dersin ki ben bu işi yapmıyorum kardeşim, bırakıyorum dersin.
Aynen öyle. Yani herkes geri getirir yani.
Ekranlar kendinden, e tabi canım yani. Ekranlar kendinden bozulan ürünler olmadığı için biz de neyse onu söylüyoruz.
Evet.
Orijinalse orijinal, yan sanayi ise yan sanayi diyoruz. Hiç başımızı ağrıtmıyoruz. Dolayısıyla ekranlar kendinden bozulmuyor. Cam değişimi yapmakta fayda var. Konu nereden nereye geldi?
Ya bayağı <laughs> ben de ilk konuyu evet.
<laughs> Hani cam değişimi fiyatı sordu ama herhalde bunu soran sorduğuna pişman oldu.
Aynen öyle.
Cam değişim fiyatı için arkadaşım e, linke, evet linke bakabilirsin.
Ama linki bıraktık, ilkten söyledik onu yani.
Detaylı da anlatmak istedim. Çünkü cam değişiminde vallahi bak çok mücadele veriyorum.
Evet.
Ondan sonra bir firma daha var bizim gibi. O da işini iyi yapıyor.
Evet.
O da cam değişimi yapıyor. O da cam değişimi öneriyor. Ondan sonra onun dışında çoğu telefoncu diyor ki ver kardeşim ekranı sökeyim atayım ya da satayım.
Yani yeni ekran veriyorsa.
Yeni ekran takayım göndereyim diyor.
Evet.
Böyle yani. Olay bu.
Ne yazık ki durumlar böyle yani.
Aynen. Çok kısa bir şekilde cam değişim fiyatını.
<laughs> Anlatmış olduk.
<laughs>
Evet arkadaşlar, e, hızlı cevap almak için direkt Barış abiye soruyoruz. O da hemen konuyu toparlayıp bize anlattı.
Evet.
E, cam değişim fiyatlarımız kısaca bu e, videonun altındaki linkte olacak arkadaşlar. E, merak edenler ya da ihtiyacı olanlar o e, linkten ulaşabilirler. E, sitemizdeki cam değişim fiyatlarına. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki Barış abiye soruyoruz videosuyla karşınızda olacağız. Hoşça kalın.
Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.